Çok kıymetli velilerimiz, değerli konuklarımız, Yeditepe Üniversitesi Uygulamalı Bilimler Yüksekokulu 2020-2021 akademik yılı mezuniyet törenimize hepiniz hoş geldiniz. Mezuniyet törenimizde sizlerle birlikte olmanın sevincini, heyecanını ve gururunu yaşıyoruz. Dijital ortamda geçirdiğimiz süre boyunca gönlümüz hep sizlerleydi. Tekrar bir arada burada bu heyecanı yeniden birlikte yaşayabiliyor olmak bizler için çok değerli. Ancak salgının devam etmesi nedeniyle sınırlı bir sürede ve tüm önlemlere özen göstererek törenimizi gerçekleştireceğiz. Değerli misafirlerimiz, Uygulamalı Bilimler Yüksekokulumuz bünyesindeki akademisyenlerimizi alkışlarınızla sahnedeki yerlerine davet ediyorum. Nasıl isterseniz hocam. Değerli konuklarımız, şimdi de değerli mezunlarımızı kuvvetli alkışlarınızla tören alanındaki yerlerine davet ediyorum.
Tören alanındaki yerlerinize. Tören alanındaki yerlerinize geçeceksiniz. Evet. Kurucu Başkanımız Sayın Bedrettin Dalan, Sayın Mütevelli Heyeti Başkanımız, Sayın Rektörümüz, Sayın Rektör Yardımcılarımız, Sayın Müdürümüz, değerli öğretim üyelerimiz, saygıdeğer veliler ve konuklar ve sevgili mezunlarımız. Yeditepe Üniversitesi Uygulamalı Bilimler Yüksekokulu mezuniyet törenine hepiniz tekrar hoş geldiniz. Törenimizin açılışında sizleri Cumhuriyetimizin kurucusu, Çağdaş Türkiye'nin mimarı Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk, silah arkadaşları ve tüm aziz şehitlerimizin manevi huzurunda bir dakikalık saygı duruşuna, ardından coşkuyla İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum.
Değerli konuklarımız, Uygulamalı Bilimler Yüksekokulu mezuniyet töreninin açılış konuşmasını yapmak üzere Yüksekokul Müdürümüz Sayın Profesör Doktor Veysel Ulusoy'u sahneye davet ediyorum, kürsüye davet ediyorum.
Teşekkür ederim. Türkiye'nin güzel insanları, Türkiye'nin güzel üniversitesine, Türkiye'nin güzel öğrencilerinin diploma törenine hoş geldiniz. Uzun bir konuşma yapmayacağım, zira sevmediğim bir şey ama bizlere, özellikle ailelere çok teşekkür ediyorum. Böyle güzel insanları 5 yıllığına da olsa verdiğiniz için, en azından onları Türkiye'ye kazandırdığımız için. Tabii yol bu kadar da değil. Yani 5 yıl dedik ama İngilizce ile beraber. Bundan sonra yüksek lisansıyla, doktorasıyla, bundan sonra üniversitedeki hayatlarını devam ettirecek kapasiteyi özel sektörde bulmalarının verdiği heyecanla bizlerle olacaklardır. Tabii en güzeli de siz ailelerle beraber bu ilişkiyi devam ettirmek, bu ilişkiyi sonsuza kadar sürdürmek amacımız. Ben tekrardan özellikle ailelere böyle gençleri yetiştirdikleri için teşekkür ediyorum. Çünkü çok emek harcanan, çok zaman harcanan bir süreçte belki de en güzel gününüzü yaşadığınız bir ortamı hazırlattınız bize. O sevinci, o heyecanı biz de yaşadık. Öğrencilerime çok güzel bir aile olduk. Belki de Türkiye'nin en küçük ailesi. Zaten hep böyle başlar o küçük aileler. Büyüyeceğiz. Yarın bir gün bizim torunlarımızla beraber bir ortam sağlayacağız. Yani evleneceksiniz, çocuklarınız olacak. Ama şunu unutmayın derim ben. Yurtseverliği devamlı alnınızda bir slogan şeklinde taşıyın. Kalbinizde hissettiğiniz en büyük derinliğe koyun ve Türkiye için çalışın, oldu mu? Çok teşekkür ediyorum herkese burada oldukları için. Sağ olun.
Yüksekokul Müdürümüz Sayın Profesör Doktor Veysel Ulusoy'a konuşması için teşekkür ederiz. 2019-2020 akademik yılı Yüksekokulumuz birincisi Kaan Kara. İkincisi Nevra Evdüzen. Üçüncüsü Seray Akkoyun. Mezunlarımız adına konuşmasını yapmak üzere Kaan Kara'ya kürsüyü emanet ediyorum.
Öncelikle üniversitemizin mezuniyet törenine katılımda bulunan herkese selamlarımı, sevgilerimi iletiyorum. Benim gibi üniversitedeki lisans öğrenimini tamamlayıp başarılı bir sonuçla mezun olan arkadaşlarımı tebrik eder, gelecek iş hayatlarına da başarılar dilerim. Kendimi tanıtmak ve üniversite öğrenimimden bahsetmek gerekirse, Kaan Kara olarak atamızın ilkelerini ve hedeflerini kendine misyon edinmiş Türkiye Cumhuriyeti Yeditepe Üniversitesi'nin kapısından 2015 yılında girdim. Şu anda geriye dönerek bakıyorum ki iyi ki de bu yolum üniversiteden geçmiş ve lisans programım olan Gümrük İşletmeciliği bölümünden başarılı bir ortalamayla mezun olmuşum. Hazırlık okulu ve lisans dönemi boyunca bizlere değerli bilgilerini aktaran ve bizlerle adeta dostane bir şekilde iletişim kuran öğretmenlerim, onlar sayesinde kazandığım birikimler, arkadaşlıklar ve anılar eminim ki yaşamım boyunca hep benimle olacaktırlar. Bugünlere gelmemde üzerimde emeği olan tüm öğretmenlerime sizlerin huzurunda bir kez daha teşekkür etmek isterim. Bildiğiniz üzere 2020 yılının başından beri pandemi sürecindeyiz. Maalesef ki bu durum beni ve aynı dönemde mezun olacak arkadaşlarımın son üniversite öğrenim dönemlerini, dahası da bugün burada gecikmeli olarak düzenlenen mezuniyet törenlerimizi elimizden aldı. Bu sebeple yeniden burada kampüsümüzde olmak beni öğrenim gördüğüm o güzel günlere geri döndürdü. Şu anda da üniversitemizde Sosyal Bilimler Enstitüsü'ne bağlı Tesis İşletme Programı'nda lisansüstü öğretmenimin son dönemine girmekteyim. Bu öğrenim gördüğüm iki dönemdir online olarak öğrenim görmekteyim. Bu süreci en verimli bir şekilde geçirmemizi sağlayan başta lisansüstü öğretmenlerime ve programda emeği geçen herkese buradan teşekkürü borç bilirim. Umarım ki mezun olacağım bu son dönemde üniversitemizin kampüsüne ve dersliklerine eskisi gibi gelebilirim. Konuşmama son vermeden önce okula girdiğimiz andan itibaren bizlerin her türlü sorunla ilgilenen başta Ebru Hanım'a ve diğer tüm Uygulamalı Bilimler İdaresi'ne teşekkür ederim. İyi ki varlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür eder. Bu süreçte kendinize ve sevdiklerinize iyi bakmanızı dilerim. Teşekkür ederim. Kutuyu mu alayım?
Mezun öğrencilerimiz adına konuşmasını yapan Kaan Kara'ya teşekkür ederiz. 2020-2021 akademik yılı Yüksekokulumuz birincisi İrem Nur Palabıyık. İkincisi Merve Argun. Üçüncüsü Gül Uçar. Değerli konuklarımız, 2020-2021 akademik yılı Yüksekokulumuz ve aynı zamanda Gümrük İşletme Bölümü Bölüm Birincisi İrem Nur Palabıyık rahatsızlığı sebebiyle törene katılamamıştır. Kendisi sizlere sevgilerini ve tüm hocalarımıza saygılarını iletmemizi istemiştir. Yüksekokulumuz ve aynı zamanda Gümrük İşletme Bölümü Bölüm İkincisi Merve Argun'u mezunlarımız adına konuşmasını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Değerli hocalarım, sevgili arkadaşlarım ve kıymetli misafirler. Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Bugün burada hepimiz çok büyük ve uzun emek isteyen 4 yılı acısıyla, tatlısıyla sonuna gelmiş bulunmaktayız. Aslında yeni başlangıçlar yapıyoruz. Öğrendiğim her şey için öncelikle Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'e ve ardından bütün emeği geçen hocalarıma sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Ve hepinizin huzurunda da buradan anneme ve babama çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız, sizleri çok seviyorum. Değerli arkadaşlarım, burada yolun sonunda gibi görünsek de aslında hayatın çok daha başındayız. Ben de şundan çok eminim ki hepimiz çok güzel yerlerde olacağız. Burada herkese hayatında başarı ve mutluluk diliyorum. Beni bugüne kadar destekleyen, yanımda olan bütün arkadaşlarıma da ayrıca teşekkürü bir borç bilirim. Hepinize hayatında başarılar ve mutluluk diliyorum.
Daha rahat yaşarız.
Nerede şeyin düştü?
Mezun öğrencilerimiz adına konuşmasını yapan Merve Argun'a teşekkür ederiz. Değerli konuklarımız, pandemi koşulları nedeniyle öğrencilerimizi sahneye davet edemiyoruz. İsmini söyleyeceğim mezun öğrencilerimizin oldukları yerde ayağa kalkmalarını rica ederiz. Yüksekokulumuz 2019-2020 akademik yılı Gümrük İşletme Bölümü mezun öğrencilerimizden onur belgesi almaya hak kazanan öğrencilerimiz Kaan Kara, Nevra Evdüzen. Başarı belgesi almaya hak kazanan öğrencilerimiz Seray Akkoyun, Taylan Yazıcı. 2020-2021 akademik yılı Gümrük İşletme Bölüm mezun öğrencilerimizden onur belgesi almaya hak kazanan öğrencimiz İrem Nur Palabıyık. Başarı belgesi almaya hak kazanan öğrencilerimiz Merve Argun, Gül Uçar, Oğuzhan Aksel, Elif Keskinel, Batuhan Oral, Gökçe Nur Yeşilyurt, İlter Tanır, İbrahim Kaplan, Doğukan Çetintaş, Asena Öztaş, Çağrı Akçay, Kübra Arslantürk, Batuhan Ekşi, Zekeriya Yıldırım, Volkan Belek, Hilal Akdağ, Osman Orhun Uras, Atamert Şekeral. 2020-2021 akademik yılı İnsan Kaynakları Yönetimi Bölümü mezun öğrencilerimizden başarı belgesi almaya hak kazanan öğrencilerimiz Bulut Asutay, Şule Nur İlhan. Öğrencilerimizi tebrik ediyoruz. Değerli mezunlarımız, törenimizi sonlandırmak için hepinizi ayağa kalkmaya davet ediyorum.
Artık hayatınızda yeni bir dönem başladı, başlıyor. Doğru ve adil insanlar olarak önce kendinize, sonra çevrenize bildiklerinizi yansıtmanızı, ülkemizi ve insanlığı geliştirmek için çaba göstermenizi temenni ederiz. Bundan sonraki hayatınızda yolunuz ve bahtınız açık olsun. Şimdi törenimizin en heyecanlı kısmına geçiyorum. Keplerinizi atmak için hazır mısınız? 3, 2, 1, kepler havaya!